Arkadaşlar merhaba. Bu videoda önemli bir husustan bahsedeceğim sizlere. Uzun süredir böyle bir video çekmeyi planlıyorduk arkadaşlarımızla beraber. Özellikle sizden gelen sorular, bazı şikayetler ve bu konuda belli bir bilgi eksikliği olduğu kanaatine vardık ve bu videoyu hem biraz uyarmak hem de önleyici bir hizmet sağlayabilmek adına çekme ihtiyacı hissettik. Konumuz arkadaşlar, uzun süredir internette karşınıza çıkan konunun ilgilerinin, ilgililerinden bahsediyorum tabii ki. Yakın koruma eğitimi, anti terör eğitimi, V I P koruma eğitimi adı altında çok yüksek bedellerle sizden paralar talep edilen ve aslında içi boş eğitimlerden bahsetmek istiyorum. Bu konudaki belli yanlış anlaşılmaların, belli bilgi kirliliklerinin de önüne geçmek adına biraz çalıştım dersime. Size bahsedeceğim konuları belli başlıklar halinde not aldım. Kısaca bunlardan bahsedelim. Konuya da ondan sonra kendi bakış açımızdan bir yorum getirelim. Sizin fikrinize bırakalım olayı. Dolandırılmayın ya da iyi tabiriyle söylemek gerekirse hayalinizi satın almalarına, hayalinizden para kazanmalarına müsaade etmeyin diye böyle şeyler anlatma ihtiyacı hissediyoruz. Arkadaşlar bir kere kursun size satılırken bilmeniz gereken en önemli şey, Türkiye'de eğitim verebilecek herhangi bir konuyla alakalı kim neyle ilgili eğitim vermek istiyorsa bunun mevzuatları vardır. Biri, ben bir konuyu biliyorum, bu konuda da yeteri kadar ehilim, size bunun eğitimini verebilirim dediği zaman o eğitimin geçerli olabilmesi devlet nezdinde ya da iş ararken elinizde bir sertifika olarak geçerli olabilmesi belli şartlara tabidir. Milli Eğitim'in alanına giriyorsa özel eğitim kurumları yönetmeliğine tabidir. Bizim hasbelkader şu an bahsettiğimiz konuya tabi olan eğitim İçişleri Bakanlığı'nın yönetmeliklerine, mevzuatına tabidir. Bu sıralamalardan, bu yasal düzenlemelerden geçmemiş hiçbir eğitimin size sunabileceği bir katkı yoktur. Ha, şunu söyleyebilirim tabii ki bu eğitimi aldığınız kişilerden sonuçta bilgi nereden alınırsa bilgidir. O konuda bir itirazımız yok. Bilgi almak için herhangi bir eğitim kurumuna gitmeniz de gerekmez. Bugün mesela şu an internet ortamında da isteyen adama bomba yapmayı da öğretiyorlar. Yemek yapmayı da öğretiyorlar. Nasıl ormanda ateş yakarsından tutun daha ateşin icadından başlayıp herhangi bir bilgisayar programının yazılımını, roket bilimini, her şeyi öğrenebileceğiniz internet ortamında bilgiler mevcut. Benim kastım bilgiye ulaşmanızın bir yasal zorunluluğa tabi olması değil. Benim kastım bu bilgiyi satmak istiyorsanız, bir mesleğe dönüştürmek istiyorsanız geçerli olabilmesi için belli yetkilere sahip olabilmeniz, yani sonuçta araba kullanmayı dedenizden öğrenmiş olabilirsiniz küçükken ama araba kullanmak için ehliyete ihtiyacınız vardır. Bunun gibi anlayalım söylemek istediklerimi. Burada tamamen sizi yasal olarak kandırmalarına müsaade etmeyin demeye çalışıyorum. Kısaca biz konunun özüne dönelim. Arkadaşlar, V I P'nin tanımını öncelikle paylaşalım sizinle. V I P İngilizce Very Important Person kelimelerinin baş harflerinden oluşan çok önemli kişi anlamına gelen bir cümle. Burada çok önemli kişiyi istediğiniz gibi sınıflandırabilirsiniz. Konserini dinlemeye gittiğiniz sanatçı da bulunduğu akvaryum içerisinde önemli bir kişidir. Bir siyasetçi de önemli bir kişidir. Üstünde önemli bir meta taşıyan, belli bir para transferi gerçekleştiren o sıradaki bir şirketin e, finansçısı da önemli bir kişidir. Herhangi bir mesela P T T çalışanlarının maaşlarını taşıyan muhtemet de önemli bir kişidir. Bulunulan duruma göre bir tehlike arz eden, bir saldırıya açık pozisyondaki herkesi korunmaya ihtiyacı olan kişi olarak tanımlayabiliriz. Ama burada e, very important person yani V I P sınıfıyla sınıflandırılan kişilerin bir tık şöyle bir farkı var. Bu özel güvenlik literatüründe de her kişi e, V I P değildir. Yani bunun teferruatına girersek herhalde bu video gibi beş altı tane daha çekip size teker teker sınıflandırmaları anlatmam gerekir. Biz kısaca şöyle geçelim. Korunacak kişi olarak anlayabiliriz V I P'yi. Korunması muhtemel, korunması gereken kişi. E bunları herhangi bir tehdit olacak ki korumamız gerekecek değil mi? O zaman tehlike çeşitlerini de sınıflandırmamız gerekir. Tehlike arkadaşlar her zaman nefretten kaynaklanmaz. Şimdi e, konuya videoyu izlerken e, eyvah en başından başladı, çok uzun sürecek mantığıyla bakmayın lütfen. Kısaca toparlamaya çalışacağım. Derdim konunun özünü bir anlayalım. Sonra size ne satmaya çalıştıklarını, nasıl bir yalana inanmanızı istediklerini ve hayallerini insanların nasıl konsolide ettiklerini anlayabilelim. Bunun temelini atmaya çalışıyorum. Tehlike dediğim gibi her zaman nefretten kaynaklanmayabilir. Sevgi gösterisi de nefrete dönüşebilir. Sevginin fazlası da tehlike arz edebilir. Yani Tarkan'ın bir konserine gittiğinizde herkes sarılmak isteyebilir. beş yüz kişi aynı anda sarılırsanız öldürebilirsiniz. Ee, herhangi bir sanatçıdan bahsedelim. Ya da mesela John Lennon'ı bir hayranı öldürdü. Uzun süre hayranlık besledi, ulaşamadı. Sevgisi nefrete dönüştü. Ondan sonra da ölümüyle sonuçlandı. Yani tehlikeyi çeşitlendirirken Sebebini de göz önünde bulundurarak nereden geleceğini sınıflandırmak, buna göre bir koruma planı hazırlamak gerekir mantığıyla söylüyorum. Dediğimiz gibi sevgi gösterisi de bir tehdittir. Sevginin nefrete dönüşümü de mümkündür ve bu da bir tehdittir. Para ve değerli eşyaların çalınması ihtimali de bir tehdittir. O sırada kişinin hedefi şahıs olmayabilir. Atıyorum bir elmas transferi yapılıyordur. Bir nakit veyahut da bir emtia transferi yapılıyordur. Bu transfer sırasında hedefe ulaşmak için o kişinin aradan çıkarılması da o kişi için bir tehdit arz eder. Halbuki o sırada o kişi bir very important person olmayabilir. Ama o an için önemli bir kişidir ve korunması gereklidir. Bu şekilde sınıflandıralım diye tarif etmek istiyorum. Burada can ve daha doğrusu kişinin bedensel bütünlüğü söz konusudur arkadaşlar. Korumada sınıflandırırken en önemli dikkat etmemiz gereken husus kişinin bedensel bütünlüğü. Yani biz önce koruduğumuz kişinin canını veyahut da koruduğumuz şey bir kişi değil bir maddi varlıksa önce koruduğumuz şeyin değerini, kendisini bizzat korumakla görevliyiz. Yani şunun için söyledim bunu. Size taktik atış eğitimi veriliyor. Bir itirazım yok. Verilebilir. Devlet izin verdiyse bize diyecek bir şey düşmüyor. Fakat taktik atış eğitiminin kime verildiği de burada bir tartışma konusu. Ama bunun yanında mesela bir yakın dövüş eğitimi veriliyor. Arkadaşlar, burada bu kursları veren, bu eğitimleri yüksek bedellerle size satmaya çalışan, bununla alakalı da çeşitli federasyonlar kurup kendi kendini e, federasyon başkanı ilan eden arkadaşlara sesleneyim. Direkt hiç kimseyi burada bizzat ismiyle ifşa edip de uğraşma derdinde değilim. Reklam, reklamlarını yapma kaygımız da yok ama isterlerse ismen de ifşa ederiz. Gerekli her türlü mecrada da her türlü tartışmaya varız. Ben bu konuda nitelikli dolandırıcılığa çeyrek kala, hayal tacirliğine on dakika kala bir mesafede bir fikre sahibim. Yani insanlara yakın dövüş eğitimi satabilirsiniz. Hiçbir itirazımız yok. Bunun eğitimini almışsınızdır. O eğitimi sizden almak isteyen insanları da bir şekilde reklam araçlarını kullanarak elde edersiniz. Yakın dövüş eğitiminizi satarsınız.
Bir poligon ile anlaşıp bir taktik atış eğitimi de satabilirsiniz. Ama ben yakın koruma yetiştiriyorum diyecekseniz, bunu deme e, yetkisini kendinizde buluyorsanız belli şeylere katlanmak zorundasınız arkadaşlar. Öncelikle İçişleri Bakanlığı'nın mevzuatına uygun şekilde bu konudaki bir faaliyet izin belgesini almanız gerekiyor. Bunun belli harçları var. Bunları yatırmanız gerekiyor. Bu konuda da bu aşamada da belli denetlemelerden geçiyorsunuz. Bunlara uygun nitelikte olmanız gerekiyor. Belli şeylere katlandıktan sonra, belli yatırımları yaptıktan sonra, belli bir altyapıyı sağladıktan sonra ancak bu eğitimi verebiliyorsunuz. Bunu da öyle kafanıza göre istediğiniz her yerde salon kiralayarak, istediğiniz herhangi bir ortamda, istediğiniz özel üniversiteyle anlaşarak yapamıyorsunuz. Sizin bu eğitimi vereceğim dediğiniz bir yeriniz olmak zorunda. Burası emniyet tarafından denetlenmek zorunda. Gelecekler, yönetmeliğe uygun mu bakacaklar. Metrekaresinden içerisindeki fiziki yapının, odaların yerlerine kadar yönetmelikte belli detaylara uygun hale getireceksiniz. Ve bunun içerisine yangın tüpünden tutun, dersliğin metrekaresinden içeride kaç tane öğrencinin eğitim alabileceğine kadar yönetmelikte detaylı bir sürü mevzuat var. Bu konuyla alakalı kendinizi bir kere resmi olarak hazır hale getireceksiniz. Ondan sonra bir şey satmaya başlayacaksınız. Arkadaşlar biz faaliyet izin belgesine başvurduğumuzda dahi faaliyet izin belgesini beklerken reklam yapamıyoruz. Devlet bize ben sana bu faaliyet izin belgesini vermeden henüz reklam yapmaya başlayamazsın diyor. Bir dur bakalım, ben seni bir denetleyeyim. Sen bu konuda acaba gerekli yeterlilikleri taşıyacak mısın? Benim söylediklerimi yerine getirecek misin? Ben sana izin verecek miyim? Belki ben bir terörist fikirli bir insanım. Burada terörist mi yetiştireceğim? Her bilgi her insana da verilmez arkadaşlar. Yani burada şimdi konuyu çok dağıtmadan tekrar özüne dönmek gerekirse e, şunu anlatmak istiyorum. Bir yakın dövüş eğitimi acaba özel koruma için, yakın koruma için, V I P koruma için adına ne derseniz, anti terör uzmanı diyorlar şimdi bir de. Ondan sonra yani bu eğitimlere katılan kişilerin şöyle bir ortalama rakamlarını falan bir toplasak son üç dört senede Türkiye'de nereden baksanız üç beş bin tane antiterör uzmanı olması lazım gibi geliyor bana. Öyle bir bilanço çıkıyor ortaya. Ee, acaba kaç tane arka arkaya terör örgütü ismi sayabilirler? O da yani değerlendirmek lazım. Karşılıklı oturup biraz bir fikir teatisinde bulunmak lazım. Ee, konuyu dağıtmayalım, özüne dönelim. Arkadaşlar bütün yakın koruma hizmeti Emniyet Genel Müdürlüğü'nün Koruma Dairesi Başkanlığı tarafından yürütülür.
Resmiyette bu böyledir. iki bin dört yılından beri de özel sektörün bu tarz ihtiyaçlarına yönelik beş bin yüz seksen sekiz sayılı yasa bu konuyla alakalı özel güvenlik şirketlerini de yetkilendirdi. Yani konuda muhatap iki kurum var. Devletle alakalı hususlarda Emniyet Genel Müdürlüğü'nün özel e, Koruma Dairesi Başkanlığı bünyesinde çalışan arkadaşlarımız var. Bir de özel güvenlik kurumlarının bizim gibi eğitim kurumlarından eğitim almış belli yetkilere, sertifikalara haiz arkadaşları. Bunun haricinde özel güvenlik şirketi eliyle Emniyet Genel Müdürlüğü'nden, askeriyeden, jandarmadan emekli bu konuda ehil arkadaşları çalıştırılarak verilen hizmetler var. Şimdi şöyle bir şey diyebilirsiniz tabii ki. Ya ben bu eğitimi veriyorum. Bunun karşılığında e, şu kadar para istiyorum. Bir de sertifika basıyorum matbaadan. Herhangi bir resmi geçerliliği olmayan. Size ne kardeşim? Yani alan memnun, veren memnun babında ben bu kadar paraya bu eğitimi sattığımı söylüyorum. O arkadaş da geliyor benden bunu talep ediyor. Biz anlaşıyoruz aramızda. Size ne oluyor diyebilirsiniz. Bize ne oluyor? Şöyle söyleyeyim. Kamusal anlamda biraz önce dedim ya, her bilgi herkese verilemez. Sonuçta beş bin yüz seksen sekiz sayılı yasa özel güvenlik yönetmeliği, özel güvenlik hususunu çerçevelendiren, nelerin yapılıp nelerin yapılamayacağını belirleyen yasa değil mi arkadaşlar? Biz burada özel güvenlik görevlisi olmak isteyen arkadaşların tamamından sabıka kaydı istiyoruz. Sağlık raporu istiyoruz. Sağlık raporunda da silahlı özel güvenlik görevlisi olmak isterlerse öyle zor şartlardan geçiyorlar ki bir kere bir antidepresan bile kullanmışsa hayatında o sağlık raporunu alana kadar kırk tane kapı dolaştırıyorlar arkadaşlarımıza. Doğru mudur? Bence de doğrudur da. Yani insan emanet edilen, kamuya hizmet eden bir sektörde bu kadar incelenip sık dokunulması bence de doğrudur. Çünkü bir insanın beline silah takacaksanız o silahı ne niyetle kullanacağından emin olmanız lazım. Arkadaşlar bir polis kolay yetişmiyor değil mi? Polis akademisine gidiyor veyahut da dengi belli eğitimlerden geçtikten, belli sınavlara girdikten sonra polis olma hakkını kazanıyor. Bununla ilgili de senelerce eğitim alıyor. Bir tecrübeye haiz oluyor ve göreve başlıyor değil mi? Aynı şekilde askeriyede de belli bir acemilik süresi, bir ustalık süresi, bunun bir sürü devam eden, hayat boyunca devam eden bir eğitim söz konusu. Özel güvenlik sektörü bunlara nazaran, ki bana göre de bu sektörün içerisinde on altıncı yılım arkadaşlar, e, hala eğitimin yeterli olmadığı kanaatinde bir tek herhalde o konuda birleşiyoruz o e, bu tarz eğitimleri satan arkadaşlarla fikri olarak. Evet, özel güvenlik sektörünün şu anki eğitimleri bana göre de bir nebze yasak savucu yönde, tam anlamıyla e, yeterli değil. on yedi on altı gün civarı süren eğitimlerden bahsediyoruz. İşte silahlı özel güvenlik olacak arkadaşlar yüz yirmi saat, silahsız olacak arkadaşlar da yüz saat gibi bir eğitim alıyorlar. Bu kadar şey insanlara bir nazari bilgi verir ama bunun reflekse dönüşmesi uzun süre tekrar etmekle mümkün olduğu için bence de tamam, teorik bir bilgi açısından, belli bir dozda pratik bilgi açısından önemli. O sınavı verdikten sonra o kartı alıp özel güvenlik yaka kartını, özel güvenlik kimlik kartını taşımak açısından yeterli. Ama malumunuzdur ki sürücü kursuna da gittiğinizde size arabayı hareket ettirip sürebilecek, belli şartlarda belli komutları yerine getirebilecek kadar araba kullanmayı öğretiyorlar. Ama sizin usta bir şoför olmanız belli bir birikime, bir tekrara, uzun süreli bir kullanıma, bir tecrübeye tabi oluyor. Aynı şekilde değerlendirmek lazım bunu da.